Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde hostingle alan adını yani domain kısmını sizlere ikisini birleştirme ve sitenin içerisine girme işlemini gösterecektim. Ancak e, hosting paketimiz her, henüz beklemede, yayına açılmamış. Onun açılmasını bekliyoruz. Çünkü hosting paketini aldıktan sonra sizler de aynı şekilde bekleyeceksiniz. Domain ile ilgili e, panel kurulumunu gerçekleştiriyorlar. Panel kurulumu ne derseniz hosting e, aldığınız zaman kendisi aldığınız e, domain ismine göre bir panel oluşturur. O panele göre işlem yapıyor. E, bunu nereden görürüz derseniz şu kısma geldiğimiz zaman şuradan isim yerinize tıkladığınızda hizmetler kısmında şu an sıfır yazıyor. Orada bir yazması gerekiyor. Hatta aktif ürün hizmetler, herhangi bir ürün hizmetiniz bulunmamaktadır. Hemen sipariş oluşturun diyor. Hepsini görüntüle dediğim zaman ise gördüğünüz gibi her kalemden ben bir yıllık olan en düşüğünü aldım. Ee, zaten eğitim için olarak diye. Daha sonra ikinci olana geçeceğiz. Yani bununla siteyi kurulumu yapacağız. Siz de bunu alabilirsiniz. Kurulumu yaptıktan sonra bir kademe üst tarafta ikinci paketi alacağız. Hosting paketinde. Yani şu şekilde göstereyim. Daha iyi anlarsınız. Şu kısmı aldım ilk olarak. Bu kısımla göstermek istedim herkese. Çünkü ikisi arasında farklı ayar varsa bu kısmı almak isteyen ya da bu kısma bütçesi yetmeyen varsa en azından alabilsin diye özellikle bu kısmı tercih ettim. Bu kısımla siteyi kuracağız. Kurulum işlemi bittikten sonra belirli bir e, sitede trafik olmaya başladıktan sonra sitemiz yavaşlama gibi bir durum söz konusu olursa sonrasında ikinci pakete geçiş işlemini yapacağız. İkinci pakete geçiş işlemini anlatacağım. Daha sonrasında da aynı modülle aynı şekilde üçüncü pakete kendiniz geçiş yapabileceksiniz. Ya da e, gösterilen sistemle, gösterilen sistemle birinciden direkt üçüncüye de atlayabileceksiniz. Bu tamamen sizlere kalmış bir işlem. Burada hepsini görüntüle dediğim zaman gördüğünüz gibi her kalemde nokta com bekleme de yazıyor. Bekleme de yerine tıklıyorum. Burada normal süreçte aktif yazması gerekiyor. Ee, bu hesapta cPanel üzerinden işlem yapılıyor arkadaşlar. Webimde e, cPanel ile göstereceğim. Ee, ama olur da e, Plesk panelle gösterim yapacağım, yapamayacağım maalesef. Ama olur da kendi alan adı farklı bir yerde, hostingini yine farklı bir yerden alan kişiler varsa, e, Plesk panel kullanılıyorsa bana bilgi verin. Ayar kısmını gerekirse şifreleri verin. Plesk panelde eğitimi sizinkiyle devam edelim. Hem ayarlarını yapmış olalım hem Plesk paneli de anlatmış olayım. C, C paneli de zaten C panel, yani C paneli de e, buradan anlatımını yapacağım. Yani atıyorum benimkinde C panel yok, Plesk panel var diyen birisi çıkarsa dediğim gibi şifre ve yetki bilgilerini verirlerse onların eğitim, e, C panel, Plesk panel eğitimini de onların sayfası üzerinden yürütürüm.
Normalde aktif olmuş olsaydı siteyi görüntüle dediğimizde site burada çıkacaktı arkadaşlar. Ya da alan adı yönetimi dediğimiz zaman yine burada e, transfer kilidi işlemlerinden diğer işlemler yapılacaktı. Yani transfer kilidi durumu değiştirmek istiyorum ya da işte buna şu an için gerek yok. E, web mail'e giriş dediğimiz zaman yine giremiyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi aktif değil. Şifre değiştirme, yükseltme, düşürme seçenekleri. Burası da zaten dediğim gibi e, belirli bir alana geldikten sonra, belirli bir süreye geldikten sonra yükseltme ve düşürme işlemlerini bu seçenek üzerinden yapacağız. cPanel bizim için şu an girmemiz gereken yerlerden birisi ama yine kendi sayfasına geliyor. Çünkü şu an için aktif değil. Aktif olmuş olsaydı cPanel'e girecektik. Aynı zamanda da siteyi görüntüle dediğimiz zaman sitede görünüme gelecekti. Bir sonraki eğitimde eğer gün içerisinde onaylanırsa bugün ikinci eğitimi paylaşacağım. Onaylanmazsa yarınki eğitimde inşallah onaylanmış olur ve cPanel üzerinden direkt devam ederiz. Bir sonraki eğitimde görüşürüz arkadaşlar.